Neler söylemek istersiniz? Nasıl geçti?
Öncelikle e, Maltepe Üniversitesi'nin yeri bende çok ayrıdır. İkinci üniversitemdir burası benim. Aynı zamanda da O Ses Türkiye'yi burada senelerce çektik birlikte. E, ve tabii ki en iyi sunucu ödülüne layık görüldüm bugün ve bunun öğrenciler tarafından olması çok kıymetli bir şey benim için. E, umarım onlar da benim gibi hayallerinin peşinden giderler ve gitmeye devam ederler. E, emeklerimizin karşılığının bu şekilde e, sonuç veriyor olması beni çok mutlu ediyor. Çok çok mutluyum burada olduğum için.
Nazar boncuğunu da sormak istiyorum efendim. Bayağı bir göz kamaştırıyor. Ee, nazara inanır mısınız?
E, şöyle, nazara inanıyorum. Aslında inanmamam gerektiğini düşünüyorum ama maalesef inanıyorum. Çünkü biraz nazar değiyor bana. E, bugün de ilk ödülümü aldığımda da annemle gelmiştim. Bugün de kısmet oldu. E, ve o takmak istedi bana. O yüzden taktım.
Var mıdır böyle hayatınızda sizi yönlendiren, uğrunuz, uğruna inandığınız bir şeyler, yaptığınız ritüeller?
E, dua etmek. Her zaman.
Çok teşekkür ederim. Hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Kolay gelsin arkadaşlar.